Arkadaşlar herkese günaydın. Burası Afyon Sultandağı Dereçine yaylası arkadaşlar. Karlardayız. Şurası yaylamız. Meşhur Dereçine yaylası arkadaşlar. Aşağılar günlük güneşlik. Burada size bahsetmiş olduğum fındık çeşitlerimiz var arkadaşlar. 500 yaşında, 600 yaşında, 700 yaşında bu şekilde yaşlı fındıklarımız var. Nasip olursa biraz sonra onların yanına vardım. Tekrardan size bir video daha atacağım arkadaşlar. Ben Ramazan Güven arkadaşlar. Takip etmeyi bırakmayın arkadaşlar. Takip edin. Çok güzel, çok çeşitli. Nasip olursa size doğada bulunan değişik değişik insanların bilmediği tür olan ağaçları tanıtacağım. Bir yandan budama yaptığımız bahçeleri tanıtacağım. Ağaç çeşitlerini tanıtacağım arkadaşlar. Herkese şimdilik kolay gelsin.
1700 metre. Rakım.
Rakım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar size bahsettiğim fındık ağacımız daha ilk kapı dediğimiz bir yerde olur bunlar. Uzun çağıl deriz, o bölgededir. Bu ilk fındığımız girişte. Ölçümler yapılmış. Üstüne plakalar çakılmış arkadaşlar. Nasip olursa şimdi plakalı ağaçları da göstereceğim. Size bahsetmiştim budamada. Size bir değişik fındık çeşidi göstereceğim diye. Arkadaşlar bu fındığın sadece Türkiye'de 3 ilimizde olduğu biliniyor. Yani çok nadir bir ırk. Gaya fındığı diye hitap ediliyor. Ama çok uzun ömürlü. Yani benim buraya gelip de Bursa'dan buraya Uludağ'dan profesörler geldi. Onlarla tanışmak nasip oldu. Orada bir arkadaş, hatta ben bu fındığın 3-4 kilo fındık ayarladım. Orada üretecekler. Uludağ Üniversitesi'nde nasip olursa. Yani çok nadir bir ırk. Belki dünyada bile yani sadece Türkiye'de 3 ilimizde olduğu söylenen bir cins. Onun için koruma altında bunlar arkadaşlar. Bunlar koruma altında. Biraz daha ilerlediğimiz zaman arkadaşlar, yani rakım dedim ya, çok yüksek bir rakımdayız yani arkadaşlar. Ama bu fındık sadece yüksek rakımda oluşan bir fındık türümüz.
Bu şekilde küçük bir patikadan gidiyoruz arkadaşlar. Yani sırf size bu fındıkları tanıtmak için demiştim, tanıtacağım size. Onun için özellikle geldim bugün arkadaşlar. Bugün budamada bir boşluk oluştu. O boşluğumu da değerlendirmek için geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası da kapı dediğimiz, uzun çağıl dediğimiz, adlandırdığımız yerimiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu yükseklik arkadaşlar burada 1700 gösteriyor. Arkadaşlar şu gördüğümüz ağaçlarımız arkadaşlar. Şunlar genellikle fındık arkadaşlar. Şu alt kısımda gördükleriniz hep fındık arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda fındıklarımızın sık bulunan bölgesine geldik. Görüyorsunuz fındıklarımızı bunlar. Yani arkadaşlar neler yaşadı neler. Neler yaşadı neler. Arkadaşlar üstünde şeyler var. Kozalakları var arkadaşlar. Kozalağımız da şu şekilde bir kozalak arkadaşlar. Bak içinde de fındıklarımız da var. Kozalağımız da bu şekilde arkadaşlar. Kozalağımız da böyle. İçinde de fındığımız var ama büyük ihtimal bu fındıklar kurtlu bir fındıktır arkadaşlar. Değilse yaban domuzları insanlara gelmeden bitiriyor arkadaşlar bunu. Yani insanların yemesine müsaade etmiyor. Döküleni hemen yiyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada yoğunluğun bulunduğu asırlık fındıklarımız bu bölgede arkadaşlar. Yani gerçekten Vereçine'miz bir cennet arkadaşlar. Tanımanızı, görmenizi isterim arkadaşlar. Afyon, Karahisar, Sultandağı, Vereçine yaylaları. Asırlık fındıklar arkadaşlar. Arkadaşlar fındığımızın büyüklüğüne bakın. Yani ben size şöyle izah edeyim. Size fındığın genişliğini şöyle anlatacağım. Şimdi yaşını da göreceğiz arkadaşlar. Kaç yaşında olduğunu. Bakın arkadaşlar fındığımızın kaç yaşında olduğunu kendiniz de plakasından görün arkadaşlar. 676 yaşında arkadaşlar. Fındık ağacımız 676 yaşında arkadaşlar. Bir de büyüklüğünü şöyle fark ettiğin, genişliğini önde eşim dinlersin. Görüyorsunuz yani. Ne kadar geniş bir ağaç.
Bu da görüyorsunuz ne kadar levhasal bir ağaç arkadaşlar. Görmenizi isterim. Gerçekten yani görülmeye değer çok güzel bir yer arkadaşlar. 700-800 yaşında ardışlar, fındık ağaçlarımız 700-800, yani hepsi ölçümleri yapılmış. Devlet tarafından koruma altında arkadaşlar bunlar. Arkadaşlarımız burada da bir fındığımız rüzgara dayanamamış yaşından dolayı. Çok güzel bir yaşlı fındığımız bölünmüş. Yolun ortaya düşmüş arkadaşlar. Normalde burada yol vardı. Tepe kısmı fındığımızın rüzgara dayanamamış. Yani yılların yorgunluğuna dayanamamış arkadaşlar. Buraya kırılarak düşmüş arkadaşlar. Arkadaşlar bazı fındıklarımızda işte tepe kuruması oluyor böyle. Normalde aslında bunu ormaniyemiz budama yöntemiyle alt kuru yer bölgelerini temizletmiş olsa bir nevi bu o yarayı kapatır arkadaşlar. İşte buradan aşağı doğru bu kuruma inebilir. Bunlara dikkat edilse olur arkadaşlar ama şimdi onlar bizden daha iyi bilir. Biz ne kadar böyle düşünseniz de onların bilgisi bizden daha yüksek. Belki doğal olarak kendi kendini düzenlemesini bekliyorlar arkadaşlar. Kendisini düzenlemesini bekliyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda da kapı bölgesine geliyoruz. Kapı diye hitap ettiğimiz, Kapı Kaya diye hitap ettiğimiz bir bölgeye geliyoruz arkadaşlar. Kayalarımızın yüksekliği ve de bu kayaların içinde hala da fındıklarımızın yani yüksek kesimde taşlık bölgeyi sevdiğini görüyorsunuz yani. Taşların, kayaların içinde. Yani daha hala bu arada devam ediyoruz arkadaşlar fındıklarımıza. Nasip olursa yazın da bu videolarımızın çekimlerini yapacağım arkadaşlar. Ama kış dolayısıyla budamamız şu anda yavaş yavaş bitmek üzere. Ha dışarıdan iş teklifleri geliyor. Yerin durumuna göre bakacağız. Eğer yaz budaması, yani o taraflarda iklim yaz gibi sıcak olan bölgelerimize gidebilirsiniz arkadaşlar. Orada budamaya devam edeceğiz nasip olursa. Ha, oradan da size değişik videolar, budama çöğür çeşitlerini ne şekilde nasıl olduğunu arkadaşlar onları da anlatmaya devam edeceğim nasip olursa. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir doğa harikası. Dediğim gibi çok güzel, çok. Aşığılar günlük güneşlik. Aşığılar günlük güneşlik arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kapı kayaların yanlarına geliyorum nasip olursa.
Hacer Hanım düşersin, fazla gitme o taraflara. O taraflara fazla gitme, düşersin. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar Kapıkaya demelerin nedeni taşların rüzgardan ofalana ofalana, yani yağmur, rüzgar, çavgun vura vura, yağmurun, çavgunun vurduğu taşlar eriye eriye arkadaşlar güzel bir sur gibi oluşmuş. Onun için burası doğal Kapıkaya diye geçiyor. Yani burayı geçtiğimiz zaman, şu karşımızı geçtiğimiz zaman güzel bir çamlık var arkadaşlar. Fındıklarımıza devam ediyor ama fındıklarımızın genelliği bu çağılla bulunuyor arkadaşlar. Çağıl deriz. Yani taşlık bölgede bulunuyor. <coughs> İşte arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu videoları size kısa kısa çekiyorum. Çünkü hareket ettiğim için videolar çok uzun oluyor. Bazı arkadaşlarımız sıkılıp kapatmasın diye, yani seyretsin güzellikleri diye mümkün olduğu kadar kısa tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kapıkaya'ya geldik. Kapıkaya diye hitap edilen, dediğim gibi çok aşırı bir rüzgar var. Siz de duyuyorsunuzdur. Çok aşırı bir rüzgar var. Burası çavgın rüzgardan şeyden taşlar böyle sivrilmiş. Burası komple, şuradan sadece giriş var. Yani burası Kapıkaya denir. Yani buradan geçtiğiniz zaman, yani bu taraf şöyle anlatayım, bu bölge kapanıyor. Yani buradan kopuyorsunuz. Ayrı bir yere geçiyoruz arkadaşlar. Burası da ayrı bir bölüm. Burası da bir ayrı bölüm arkadaşlar şu anda. Ama çok aşırı derecede bir fırtına, rüzgar var. Yani bu taşlarımızın böyle sivri sivri olmasının sebebi arkadaşlar, dediğim gibi bak karlar bile üstünde yani. Çavgundan, yağmurdan dolayı böyle doğal bir güzel bir oluşum olmuş arkadaşlar. Yani çok aşırı bir rüzgar oluşuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada böyle bir güzellik görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzellikler anlatacağım nasip olursa. Burada ağaçlar geçiyor. Arkasına eski çamlar, ardıçlar devam ediyor. Buranın arkası Sökülü arkadaşlar.
Doğal sularımız, içinden çıkan doğal sularımız var. Şaşırdım, kusura bakmayın. <laughs> Yani çok yaşayan değil, çok gezen bilir derler ya. Yani gezeceksin, göreceksin arkadaşlar, göreceksin. Arkadaşlar şu anda o bölgeden buraya yana geçtik tekrardan. Çok aşırı bir rüzgar var. Yani duramadık. Size güzel videolar çektim. Yine dediğim gibi arkadaşlar, videolar çeşitli şeylerden, meyve ağaçları olsun, yabani meyveler olsun. Onları da yine çekip atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoları seyrettikten sonra YouTube'a üye olun arkadaşlar. Bizi takip edin, yorum yapın, paylaşım yapın arkadaşlar. Gerçekten sizler için çok güzel, nadir ırk olan ağaç çeşitlerini bulmak için de uğraşacağım arkadaşlar. İnsanlara tanıtacağım yani. Bu sayfayı kurmamızın sebebi arkadaşlarla beraber kurduk. Güven Budama diye. Normal sayfamın adı Ramazan Güven Budama Grubu diye arkadaşlar. YouTube kanalım var. Bu sayfayı kuralı 27-28 gün oldu. İzlenme oranımız şu anda 68 bin, 67 bin o aralarda arkadaşlar. Arkadaşlardan da çok abone olanlar var. Yani gerçekten güzel bir seyretim var arkadaşlar. İzliyorlar. Arkadaşlar YouTube kanalımı takip edin. Beğenin. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten insanlara ulaşmaya, güzel şeyler anlatmak için, yani gelemeyen, göremeyen insanlara da bir nevi buraları göstermek, tanıtmak istiyorum arkadaşlar.